Düzce Valiliği Koordinesinde Ticaret İl Müdürlüğü, İşkur İl Müdürlüğü ve Aile Çalışma Sosyal ve Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından Düzce Üniversitesi Akçakoca Bey Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tüketici hakları, işkur uygulamaları ve kadına yönelik şiddet konularında ortaklaşa seminer düzenlendi. Açılış konuşmasını yapan Ticaret İl Müdürü Çiğdem Acar, tüketici hakem heyetlerinin tüketicilerin yaptığı alışverişlerde yaşadıkları anlaşmazlıkların çözüm yeri olduğunu belirterek tüketicilerin alacağı ürünler hakkında fiyat araştırması yapmalı. Gıda ürünleri alırken üretim ve son kullanma tarihi kontrol edilmeli. Satın alınan ürünlerin mutlaka fatura ve fişi alınmalı. Tüketicilerin yaşadığı sorunlarla ilgili 8480 lira tutarına kadar olan uyuşmazlıklarda illerde tüketici hakem heyetlerine, ilçelerde ise kaymakamlıklarda bulunan irtibat personellerine başvuruda bulunulmalı dedi. Daha sonra Ticaret İl Müdürlüğü personeli Duygu Tezel Çakır, 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunla ilgili sunumunu gerçekleştirdi. İşkur İl Müdürü Ferhat Acar, kariyer planlaması, CV hazırlama, üniversite öğrencilerine yönelik sosyal çalışma programı ve İşkur uygulamaları hakkında bilgiler verdi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeki Yıldırım ise kadına yönelik şiddet ile ilgili öğrencilerin sorularını yanıtladı.